Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ayhan Kalem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle General Mobile Discovery'nin ekran değişimini anlatacağım. Ee, cihazımız küçük bir darbe veya düşme sonrası şu an daha iyi gördüğünüzü düşünüyorum. Buradan ince kılcal bir çizikler şeklinde çatlama olmuş. Yalnız ekranın kullanımına hiçbir şekilde manası yok. Tam çizginin üst tarafında kalıyor. Ama yine de keyfe keder, tercih meselesi. Biz bunun değişimini göstereceğiz şimdi. Şu şekil cihazın arka kapağını açıp cihazın arka kapağını açıp şuralarda, şuralarda, şurada ve şurada olan vidaları söküp bu üst muhafaza korumasını alıyoruz. Burayı aldıktan sonra cihazın anakart anakartını sökmemiz gerekiyor. Onun için de önce şuradan anteni, daha sonra aslında ilk başta şurada anakartı tutan vidamız var. Bu vidayı alıyoruz. Daha sonra anten, şuradan açma kapama ve ses filminin soketini açıyoruz. Şuradan kamerayı, şuradan ekranı. Bunu kaldırdıktan sonra alt tarafta iki adet alt taraftan gelen film var. Bu filmleri de çıkardığımız zaman anakartımızı şekil A şu şekilde elimize almış oluyoruz. Şimdi bu kartımızı yeni takacağımız ekrana transfer etme işlemini başlatıyoruz. Şimdi burada yapmamız gereken husus e, soketleri iyi takmak. Şimdi anakartı elimize alıyoruz. Yapmamız gereken. Şimdi soketleri ben şöyle göstereyim size. Şimdi temel takmamız gereken iki film var. Birisi burası, birisi burası. Şu ön kameramız. Şu da arka kameramız. Bunlar zaten üzerinde takılı, sabit. Burada yapmamız gereken şöyle. Bir saniye, görebiliyor musunuz diye bir bakıyorum. Evet. Şimdi şuraya birinci filmimizi takıyoruz. Şöyle. Ben size göstermek adına hem size hem oraya bakıyorum. O yüzden birinci filmi taktım şu şekil. İkinci filmi de Bu şekil takıyoruz iki filmi. Bir saniye. Işık takviyesi yapalım. Şöyle. Evet, bu şekilde iki filmimizi takıyoruz. Şimdi burada dikkat etmemiz husustan, hususlardan birisi, şuradan heh, şu filmi kurtarıyoruz. Yandan on off filmini. Şuradan da ekranın ana soketini kurtarıyoruz. Bunu bu şekilde yerleştirdiğimiz zaman hemen ne yapıyoruz? Ee, anakartımızın sabitleme vidasını yerine bir atıyoruz ki bir daha oynamasın. Şimdi bu işlem tamam arkadaşlar. E burada diğer yapacağımız hususlar, şuradan hemen şuraya bunun tırnağı var. Tırnağı kaldırıyoruz. Şöyle tırnağı kaldırıyoruz. Devamında bu filmi şu şekil takıyoruz yerine. Çizgiye kadar takılınca burayı kilitliyoruz. İndirdik ve kilitledik. Şimdi orası tamam. Son olarak ee, şuradan ekran filmimizi takıyoruz. Tık diye ses geldi. Onu da bağladığımız zaman geriye, eğer şunlar zaten hazırda aktarılı bir şekilde ise bunları hiçbir şekilde ellemiyorsunuz. Ya da yoksa diğerinden çıkaracağınız ekranın üzerinden her şeyi çıkarıp aktarmanız gerekiyor aynı şekil. Burada ben de hazırda olduğu için ben aktarma gereği duymuyorum. Ama sizin elinizde olmadı, olmadığı durumda veyahut yoksa mecburen çıkanın üzerindekileri hep aktaracaksınız. Şimdi anteni de bağladım. İşlemimiz tamam arkadaşlar. Artık bu cihazı e, yerli yerince toplayıp kaldırabiliriz. Her şey hazır. E, benim anlatacağım bu kadar. Hatta şöyle e, toplayalım. Bir de canlı görmüş olalım. Onu da göstereyim. Şu şekilde kapağı yerleştireyim. Size göstereyim. Bağlantıyı yapalım. Evet. Ekranımız açılıyor.
Bir formaliteden şöyle bir test yapalım. Tamamdır arkadaşlar. İşlem bu kadar. Geçmiş olsun. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Varsa kafanıza takılan sorular yorumlara yazmayı unutmayın. Bilgimiz doğrultusunda yardımcı olmaya çalışalım. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.